Günaydın. Şu an günaydın değil bu arada. Öğlen şu an. Saat. Aynen. Benim Türkçem A1. Markete gidiyorum. Bir şeyler alacağım. Birkaç bir şey. Bugün kötü bir gün. Çünkü bugün hiçbir şey planladığım gibi. Yok, gitti aslında. Çoğu şey gitti ama kütüphane yapamadım. Yani kütüphane dolmuş. Allah'ın kütüphanesi dolmuş. Saat 4'e geliyor. Dolması çok muhtemeldi. Ama bir şansımı denedim ama dolmuş yani. Ben de arkadaşlar bana şans dileyin. Allah'ım.
Tamam. Laktozsuz yoğurdumuz. Diğerleri buzdolabına koyulması gereken şeyler değil. Evet. Kapanıyormuşuz. <laughs> Aldığım diğer şeyler siz zaten gördünüz ama şu ekmek ve aşırı lezzetli gözüküyor. Görebiliyor musunuz? Gayet gözüküyor. Gayet gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor. Ve böyle bir şey aldım. Böyle bir şey. Bunun bir adı var. Neydi bunun adı? Badem. Biliyorsunuz benim A1 Türkçem. Bir de avokado aldım ama olmamış. Olmasını bekleyeceğiz. Evet. Yemek yemeye giderim. Sonra ne yaparım? Muhtemelen bu dağınıklığı toplarım. Birazdan görürsünüz dağınıklığı. Masam çok dağınık. Bay bay. Bir sonraki günde görüşürüz. Bugün Atatürk Arboretum'a gidiyoruz.
9 lira. Kemer
Atatürk Arboretum <laughs> geldik. Ya bu kelime çok garip. Söyleyemiyorum. Öyle. Bir bilgilendirme yapayım mı? Çok küçük bir bilgilendirme. Giriş öğrenci 10 lira. Yetişkinde 30 olması lazım. Güzel bu arada. Herkes birileriyle gelmiş. Ben gelecek birini bulamadım. Arada yalnızdım. Ya mesela siz nasılsınız bilmem ama ben şöyleyim. Bu yere kafayı... Dur. Abi Türkçem gene konuştu. Bu yere gelmeyi kafaya koymuştum. Sonra birkaç arkadaşıma sordum ama ya meşgullerdi ya da işte buraya gelmem 2 saat sürdü. 2 saatlik yolu 2 saatlik yol üşendirdiği için gelmek istemediler. Öyle ama mesela bazı insanlar böyle tek kalınca, ne bileyim planına dahil olacak birini bulamayınca genelde şey yapıyorlar. Planını iptal ederler filan. Ah, nefes nefese kaldım. Ama ben yok ya, ben sevmiyorum böyle şeyleri. Niye iptal edeyim ki yani? Şöyle bir yer buldum. Tam şeylik böyle fotoğraf çekilmelik.
Arkadaşlar çekimimizi bitirdik. Ve sizi şey yaptım. Tripoda. <laughs> Tripoda aldım sizi. Tek sorun ne biliyor musunuz? Ekranı görmek için de parlaklığımı açmam gerekiyor. Ve A1 Türkçem yine konuştu. <laughs> Ve parlaklığımı açınca görüyorsunuz. Parlaklığımı açınca da şarjım çok çok bitiyor. Ne yapacağım? <laughs> Şu an burası acayip iyi gözüküyor. <laughs> Aşırı güzel. Şuraya yani gerçekten geleceksin. Kulaklığını evet <laughs> arkadaşlar yolunuza bakıp yürüyün yoksa benim gibi <laughs> çamura batabilirsiniz. O taraf biraz çamurdu, bu yüzden ilerlemedim daha fazla. Bir de tek başıma olunca bu şeyde ama yol çok güzel. <laughs> Ama bence arkadaşla gelmek, yani eğer fotoğraf çekecekseniz arkadaşla gelmek daha iyi olur çünkü <laughs> yürürken konuşacak nefes nefese bırakayım. Çünkü tripodu getirdim ama tripod yani çok uzun olmadığı için aşağıda kalıyor kamera. Çok güzel çıkmaz fotoğraflar. Ama zorladım ben yine. Böyle çekmek çok daha zor ve titriyormuş gibi hissediyorum. Umarım editlerken şey demem. <laughs> Hayır, keşke tripodla çekmeseydim, çok titremiş falan. Ama çok güzel bu arada. Gelin yani. Ben 2 saat yol geldim. Değdi bence. Arkadaşlar hazır, hazır. Güzel bir yer bulduk. Birazcık bir şey araştıralım. Dün çok şey yapmıştım. Abur cubur vari böyle kötü beslendiğim için. Bugün dedim ki düzgün beslenelim. Ama sadece konuşacaktım ama yemek yerken konuşamadığımı fark ettim. Neyse birazcık yemek yiyen beni izleyin. Geri diyorum bu arada. Aa bak sinek şu an mesela kamerada çıkıyor mu acaba? Burada bayağı bir fotoğraf çekildim. Güzel bir şey çıkarsa Instagram'da paylaşacağım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklamada yazıyor. Ve muhtemelen editlerken edit beğen ben şuraya bir yere bir boşluğa <laughs> koyar. Takip edebilirsiniz.
Aa, fit check yapayım. Bunu yapacağım. Neyse, şimdi ne yapacağım ben? Fit check çekeceğiz. Size de çekebilirim aslında. Burası biraz çamur. Üzerimde böyle bir kazak var. Böyle bir pantolon. Kabanım var ama belki size daha sonra şey yapabilirim. Düz fit check çekince onu koyarım. Üçlü böyle. <laughs> Bu arada şu an kimse yok ya. Ormandayız ve tek ben varım. Ağaçlar falan sadece. Bir de siz beni duyuyorsunuz ya. Evet. Hı. Bu sebepten dolayı çok rahatım. Çok rahat konuşuyorum. <laughs> Overthinkleyesim geldi gerçekten. Gerçekten bak şu an tüm yolculuk boyunca dedim ki kamerayı açtığım vakit ne bileyim ormanda turlarken şunu şunu konuşuruz ya falan diye böyle kafamda birkaç plan vardı. Ama olmadı yani. Oldu gibi yani, oldurmaya çalıştım. <laughs> Yapmaya çalıştım ama yok ya. Bu aralar hayatımın nasıl gittiğinden bahsedeyim. Yani bu çok garip. Vlog çekiyorum. Niye oturmuş size hayatımı anlatıyorum? Bilmiyorum, bu kısımları koyar mıyım? Neyse. Hayatım şu an çok garip gidiyor. Mesela vizelerim bitti. Bu hafta 3 tane sunum verdim. Ben sunumlarda çok heyecanlanan biriyim. Çok heyecanlanıyorum. Çok çok gerginliğim had safhada oluyor. Ama işte en gerildiğim sunumları atlattım. Vizeler bitti. Sunumlarım neredeyse bitti falan. Gergin olduğum bir şey yok. Ama ya bilmiyorum. Değişik yani. Böyle sebepsiz yere insan bazen şey oluyor ya, mutsuz demeyelim. Mutsuz gibi değil. Ama ruhsuz demeyelim. Ruhsuz gibi <laughs> değil. Ne o zaman? Yani işte hiçbir şey yapası gelmiyor. Yatıp uyuyup şey yapasım geliyor ve böyle hunharca abur cubur yiyesim geliyor. Dün de bir tık öyleydi. Şeye gitmiştim. Kadıköy'e. B12'm çok düşük arkadaşlar. Kadıköy'e gitmiştim. Yapacaklarım vardı, alacaklarım vardı vesaire. Hiçbirini alamadım. Bayağı bir dolandım, yoruldum falan ve istediğim hiçbir şey olmadığı için daha da moralim bozulmuştu. Öyle şeye döndüm yani, yurda dönerken öyleydim. Sonra daha da moralim bozulunca artık gittim abur cubur alıp abur cubur <laughs> yedim. Neyse işte bunun yanlış olduğunu da farkındaydım. Yani bilmiyorum. Moralimi bozan şeyi bulmam gerekiyordu ve çözülebiliyorsa çözmem, çözülemiyorsa zaten kafaya takmamam gerekiyordu. Abur cubur geçici bir çözümdür ve değildir yani. Çözüm değildir.
Evet, buraya da kamu spotumuzu <laughs> geçtiğimize göre. Ama şeyi fark ettim bu arada. Yani insan böyle mutsuz mutsuz olunca dışarı çıkası gelmiyor ya. Oturup abur cubur yiyip evde, yurtta, yatakta kalmak istiyor vesaire vesaire. Ama dışarı çıkmak da daha sonradan bana iyi geldiğini fark ettim. Dün Kadıköy'e gidip gezmenin yani bana iyi geldiğini fark ettim. Şu an yani hatta dün çok mutsuzdum. Ama bugün sabah aşırı iyiydim. Yani gerçekten insanın ruh hali herkese bir de yansıyor ya. Yansıdıkça böyle domino taşları gibi bir etki hani. Kamu spotudur, kendinizi kötü hissediyorsunuz, dışarı çıkın. Evde tıkılı kalıp abur cubur yemeyin. Dışarı çıkın, gezin. Kötü hissettiğiniz şeyi bulun. Halledebiliyorsanız halledin, halledemiyorsanız da salın o zaman. Umarım güzel şeyler çekmişimdir çünkü 10 saattir konuşuyoruz. Bu arada oturup o konuştuğum yerde keşke birazcık sussaymışım. Arkasına güzel bir müzik koyup güzel bir <laughs> ambiyans yakalardık. <sighs> Nefes nefese. Geberiyorum sanırım. Ay, biri oradan baktı sandım, yokmuş. Biri yokmuş, benim şizofreni seviyesi. Ben bir yere otururum, resim çizerim diye defter kalem getirmiştim. Ama telefonumun şarjı çok azaldığı için muhtemelen bunu yapamayacağım. Şimdi aşağıya iniyorum tekrar geldiğimiz yere. Belki muhtemelen kuğulara birazcık daha bakıp öyle giderim. Dönüyorum. Artık kapatmaları yapabiliyorum sanırım. Yorucu. Yorucu, çok yorucu değildi. Gayet güzeldi ya. Görüşürüz o zaman bir sonraki videolarda. Bay bay. <laughs>